Sıfırdan iki buçuk milyon T L kazanıyoruz gün on bir. Bugün güne Ford G-Max'in far yıkama kapağıyla başlıyoruz. Bugün yine bol bol zımparayla gün geçireceğiz. Güzelce zımparalıyoruz ki üzeri kaymak gibi tertemiz olsun. Bu taraf tamam. Şimdi diğer tarafın zımparasıyla devam ediyoruz. Bu tarafı da tamamladıktan sonra siyah boyayla ilk katmanı atıyoruz. Çünkü siyah boya astardan daha ucuza mal oluyor. Bu yüzden siyah boyayla devam. Kuruduktan sonra üzerine beyaz boya atıyoruz ve görev tamam. Günün ikinci siparişi olan Clio ikinin orta çerçevesiyle devam ediyoruz. Bunu da bir güzel üç saat falan zımparalıyoruz. Nihayet zımparadan sonra bir güzel boyayı çakıyoruz. Boya ile birlikte çok güzel oluyor. Şimdi paketleme zamanı. Önce Kumtel'in iki tane hamur karma dişlisini paketliyoruz. Far kapaklarını da ona üstün bir koruma sağlamasını umduğum çay kutusuna koyup paketliyoruz. Orta çerçevenin paketlemesiyle devam ediyoruz. Sırf kırılmasın diye bu şekilde plastik parçalar bastım. Bunlar buranın kırılmasını engelleyecek. Bugünkü görev tamam. Kasamız beş yüz T L.